Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuz border. Zaten daha önce HTML'de border'ın ne demek olduğunu gördük. Çerçeve eklememizi sağlıyordu. CSS'te ise arkadaşlar bizim çok farklı tasarım açısından şık çerçeveler eklememizi sağlıyor border. Biz bir resmin dört bir kenarına çerçeve ekleyebildiğimiz gibi arkadaşlar sadece belli bir yöne de ekleyebiliyoruz. Burada eğer dört bir yana da eklemek istiyorsak border yazıp 3 değer girmemiz gerekiyor. Çerçevenin tipi, çerçevenin rengi ve çerçevenin kalınlığı. Bu üç değeri girdiğimizde arkadaşlar çerçeveyi oluşturuyoruz. Tek bir yöne çerçeve eklemek istersek de arkadaşlar border yanına yönünü belirtmemiz lazım. Örneğin border top, border left, border right gibi. Şimdi çerçevelerimiz şunlar arkadaşlar. Eğer none yaparsanız herhangi bir çerçeveniz olmaz. Dotted yaparsanız noktalı bir çerçeveniz olur. Şu an tabii küçük olduğu için görünmüyor ama biz onun pikselini arttırdığımızda arkadaşlar çok daha net görünecektir. Dashed kesikli çizgi oluşturuyor. Solid düz çizgi, double da çift çizgi oluşturuyor. Şimdi örnek yapalım arkadaşlar. Önce bir resim ekleyelim. Img src diyelim ve şu klasör içinde bulunan resimlerden birini ekleyelim. Keçi nokta jpeg. Bakalım nasıl görünüyor. Şöyle arkadaşlar keçi yavruları resmi ekrana gelir. Biz bunlara glyph deriz. Bunlara çerçeve ekleyelim. Önce etiketimi seçiyorum. Img dedim. Ve özelliğimi yazıyorum arkadaşlar. Border ve 3 değer yazıyorum. Çerçevenin kalınlığı 20 piksel olsun. Çerçevenin tipi solid, düz çizgi ve çerçevenin rengi de arkadaşlar kırmızı olsun. Yenilediğimde şöyle kırmızı bir çerçeve gelir. İstersem çerçevemin türünü değiştirebilirim. Mesela dashed yapalım. Rengini de arkadaşlar mavi yapalım. Kesikli çizgi olsun. Şöyle yenilediğimizde arkadaşlar ekrana mavi renkte kesikli bir çizgi gelir. Değiştirelim tekrar çerçevemizi. Dotted yapalım ve rengimizi de siyah yapalım. Bakın şuraya noktalı çerçeve de geldi. Hatta bu daha güzel oldu. Siyah beyaz. Daha güzel görünüyor. Bir de double deneyelim.
Ve rengimiz de arkadaşlar turuncu olsun mesela. Bu şekilde çift çizgi de oluşturabiliyoruz. Bunların yanı sıra arkadaşlar bizim 3 boyutlu çerçevemiz de mevcut. Fakat bunlarda bir şey dikkat etmemiz lazım. Çerçeve rengini iyi ayarlamamız lazım. Çünkü bu özellik her çerçevede görünmüyor. Ne demek istiyoruz? Şimdi gelip özelliğimi yazdım. Inset. Rengimi de yazdım. Black. Yeniliyorum. Şöyle arkadaşlar ilk yaptığım örnek gibi siyah bir solid, yani düz çizgi bir çerçeve geldi. Ama kullandığım özellik inset'ti. O zaman bir fark olması lazım. Aslında şu an 3 boyutlu bir çerçeve oluşturdu. Fakat renkten dolayı arkadaşlar bunu göremiyoruz. Çünkü bu renkte çerçevenin özelliğini ortaya koyamıyoruz. O zaman rengi değiştirelim. Sarı yapalım. Yeniliyorum. Bakın arkadaşlar şu uca baktığımızda köşeye görüyoruz. Sanki bir küp gibi aşağı doğru iniyor böyle. Veya sol alta baktığımızda da yine görebiliriz. Inset yapınca arkadaşlar sol ve üst taraf karanlıkken sağ ve alt taraf aydınlık görünüyor. Tam tersi gelip outset yaptığımızda da sol ve üst taraf aydınlıkken sağ ve alt taraf karanlık oluyor. Bu şekilde arkadaşlar eğer doğru rengi seçersek 3 boyutlu çerçeveler ekleyebiliyoruz sayfamıza. Devam edelim. Az önce bahsettik. Sadece belli bir yönde ekleyebiliyoruz. Örneğin gelip şurada border tire top dersem arkadaşlar şu sarı çerçeveyi sadece üstte ekler. Yenileyelim. Bakın arkadaşlar şöyle üstte ekledi. İstersek dört bir yana farklı çerçeve tipi veya çerçeve rengi de yapabiliriz. Bunu çoğaltalım, onu da göstereyim size. Şu mesela border bottom yapalım. Aşağı eklesin. Right yapalım. Sağa eklesin. Left yapalım. Sola eklesin. Çerçeve tiplerini değiştirelim arkadaşlar. Dashed yapalım. Kesikli olsun. Dotted yapalım. Noktalı olsun. Ve double yapalım. Çift çizgi olsun. Hatta renkleri de güncelleyelim. Yeşil yapalım. Mavi yapalım. Ve kırmızı yapalım. Yeniliyorum. Şöyle arkadaşlar dört kenarda da farklı çerçeve tipi ve çerçeve rengi var. Bu şekilde de biz isteğimiz doğrultusunda çerçevelerimizi ekleyebiliyoruz.
Devam edelim arkadaşlar. Başka bir özelliğimiz background. Daha önce görmüştük arkadaşlar. Background'da arka plana resim veya renk ekleyebiliyoruz. Eğer renk eklemek istiyorsa arkadaşlar direkt background yazıp rengin adını veya renk kodunu da yazabiliriz. Veya background color yazıp yine renk adı ve renk kodu yazılabilir. Peki nasıl resim ekliyoruz? Burada arkadaşlar özelliğimiz zaten background'u. Önce background'u yazıyoruz. Daha sonra URL içinde parantez açıp kapatıyoruz. Ve içine resmin adını ve uzantısını yazıyoruz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Başka bir resim ekleyelim içeriye. Şunu silelim. Resmimiz indir.jpeg olsun. Bakalım nasıl bir resimmiş. Şöyle arkadaşlar bir kitap kapağı geldi. Arka plana da arkadaşlar biz bir resim ekleyelim. Şimdi arka planın tamamında ben resmimin görünmesini istiyorum arkadaşlar. Seçicim body olmak zorunda. Çünkü body benim içeriğimin tamamını temsil ediyor. Dolayısıyla seçici olarak body'yi seçersem bu arka planın tamamına etki eder. Özelliğim ne? Background nokta üst üste URL yazıp arkadaşlar resmin adını ve uzantısını yazıyorum. Mesela şu kitap.jpeg'i ekleyelim buraya. Gelip kitap.jpeg yazdım ve kaydettim. Yeniliyorum arkadaşlar. Arka planın tamamına şu kitaplık geliyor. Bu şekilde arka plana arkadaşlar resim de eklemiş oluyoruz. Şimdi şuraya bir resim sözü yazalım. Daha doğrusu kitap sözü yazalım. H3 ile diyelim ki okumak iptiladır. Müptelalara selam olsun. Ve H3'ü kapatalım. Şimdi yeniliyorum. Arka plan siyah tonda, yazı da siyah okumuyor. Gelip şurada arkadaşlar H3 seçiyorum. Seçici olarak. Ve diyorum ki yazı rengin mesela sarı olsun. Nokta virgül başka bir bildirimde bulunacağım. Arka plan renginde background'unda siyah olsun. Böylelikle sarı zemin üstünde, daha doğrusu siyah zemin üstünde sarı yazı güzel durur. Bu şekilde arkadaşlar. İstersen ben yazıya çerçeve de ekleyebilirim. Şuraya border yazıp arkadaşlar. Mesela 15 piksel.
Noktalı ve sarı bir çerçeve eklersem belki daha güzel görünür. Yenileyelim. Bakın arkadaşlar, şu an noktalı bir çerçeve ekledi. Daha iyi görünüyor. İstersek resme çerçeve ekleyebiliriz. Hatta ona da ekleyelim. Ama yazı rengini beyaz yapsak nasıl olur? Bir onu deneyelim. Yazı rengi beyaz olsun. Böyle de olabilir. Evet. Şimdi resme çerçeve ekleyelim. Resmim etiketimin adı img idi. Gelip img'yi seçiyorum arkadaşlar. Aynı mantıktan. Ve border diyorum. Yine 20 piksel olsun. Double çift çizgi olsun. Ve rengi de yine sarı olsun. Uyum sağlasın. Şöyle arkadaşlar resmimi kitap kapağıma da çerçeveye ekledim. Bu şekilde arkadaşlar arka plan rengi ve çerçeve ekliyoruz. Devam edelim. Başka bir özelliğimiz text indent. Bu da arkadaşlar metne girinti vermek için kullanılıyor. Genelde paragraflarda kullanılır. Şöyle bir paragraf ekleyelim arkadaşlar. Şu paragrafı alalım. Ve yeri de şu resmin altı olsun. Buraya P etiketini açayım ve paragraf içinde yazıp P etiketini kapatayım. Yenilediğimde şu alta bu yazı gelir. Fakat tabi yine siyah olduğu için görünmüyor. Hemen güncelleyelim. CSS koduna gelelim arkadaşlar. Şurada P'yi seçiyorum. Ve diyorum ki yazı rengin sarı olsun. Nokta virgül. Arka plan rengin siyah olsun. Şu an daha okunaklı olur arkadaşlar. Şimdi gelelim nasıl girinti veriyoruz. Özelliğimiz text indent arkadaşlar. Mesela 50 piksel diyelim. Ve yenilediğimde arkadaşlar, bu arada şuraya yanlışlıkla iki nokta koyacağımıza nokta virgül koymuşuz. Yenilediğimizde şu şartlar yazısı arkadaşlar az önce şuradayken biraz girinti verip sağa doğru geldi. Zaten daha önce yazı yazarken hepiniz kullanmışsınızdır muhakkak paragraf başı yaparken. Yani kısaca metne girinti veriyor. Eksi değer verirsek ne olur? Şöyle ekranın pikseline sığmadığı için arkadaşlar şartlar yazısı kaybolur. Tabi bu tercih ettiğimiz bir yöntem değil. Normal 50 iyidir. Text indent arkadaşlar bu şekildeydi.
Text transform diye bir özelliğimiz var arkadaşlar. Bu da metindeki harflerin büyüklük küçüklük durumunu belirliyor. Eğer ben text transform için uppercase yaparsam metindeki tüm harfler büyük olur. Bu şekilde. Uppercase değil de lowercase yaparsam tüm harfler küçük olur. Ve lowercase silip capitalize yaparsam her kelimenin ilk harfi büyük olur şu şekilde. Bu da arkadaşlar metindeki harflerin büyüklük küçüklük durumunu ayarlıyor. Devam edelim. Başka bir özelliğimiz letter spacing. Bu da arkadaşlar metindeki harflerin arasındaki boşluğu arttırıp azaltıyor. Noktaları virgül koyuyorum ve letter spacing deyip nokta üst üste mesela 5 diyelim. Şurada şu harfler arasındaki boşluğa bakın arkadaşlar. Bakın şu an bayağı bir arttı. 5 değil de 3 iyidir. Şuraya daha güzel görünür. Son olarak arkadaşlar word spacing diye bir özelliğimiz var. O da kelime arasındaki boşluğu artırıyor. Yani letter spacing harfken word spacing kelime arasındaki boşluğu artırıyor. Bunu da 6 yapalım. Ve yenilediğimizde arkadaşlar şu kelime arasındaki boşluk artar. Bu şekilde word spacing ile kelime arası boşluğu da artırabiliyoruz arkadaşlar. CSS'te temel özellikler arkadaşlar konusu burada sonlanıyor. En son olarak word spacing gördük. Bir sonraki hafta başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşçakalın.